Evet arkadaşlar, yeni aldığımız makine dolumunu görüyorsunuz. Ee, Emin abinin ellerine sağlık. Gerçekten mükemmel bir makine yaptı her zamanki gibi. Biz kendisinden memnunuz yaptığı bütün makinelerden. Ee, ve bu yaptığı son makineyi de e, tavsiye ediyoruz bütün arkadaşlara. Biz de yeni aldık. Allah kendisinden razı olsun. Emeklerine sağlık. Çünkü emek verilmiş bir makinedir. Ee, herkese de tavsiye ediyorum. Ben aldım, memnunum. Allah razı olsun kendisinden.